Arkadaşlar sarı rengin e, en uzun üçüncü renk olduğunu görüyoruz. Ön taraftan baktığımızda sarıyı görmek istiyorsak e, ya en öne pembe gelmişken onun arkasına hemen sarı gelmeli ki buradan sarı görünebilsin arkadaşlar. Ya da en önde sarının kendisi bulunmalı ki zaten en önden baktığımızda sarıyı görmüş olalım. Onun dışında eğer e, sarının önüne herhangi ikisi geçerse bunlardan biri pembe bile olsa, yani sarı buraya gelmiş olsa arkadaşlar, burada en önde pembe bile olsa şu araya yeşil veya mavi gireceği için sarının görünmesini engeller. Aynı mantıkla sarıyı en arkaya koyarsak zaten yeşil mavi kesinlikle önüne geleceği için sarıyı yine göremeyiz. Yani burada sarıyı görebileceğimiz bizim iki yer vardır. O şekilde söyleyelim. Ee, burada normalde hiç koşulumuz olmasaydı buradaki bu e, dört tane arkadaşlar e, kutu dört faktöriyel şekilde sıralanabilir normalde. yirmi dört farklı şekilde sıralanabilir. Kaç tanesinde biz sarıyı görebiliyoruz? Dediğim gibi sarı ya bu ikinci yerde bulunmalı. Bu ikinci yerdeyken önünde pembe olmalı ki sarı görünebilsin buradan arkadaşlar. Burada yeşil ve mavinin yerleri önemli değil. Bunlar zaten arkada kaldığı için yeşil burada olsa mavi burada olsa ya da buradaki gibi mavi burada yeşil burada olsa da fark etmez. Bu bize kaç durum verecektir? İki durum. Yani sarının ikinci sırada bulunduğu durumda iki farklı şekilde biz sarıyı görebilecek şekilde bunları yerleştirebiliriz. Sarı en öndeyken arkadaşlar, yani birinci sarıya sarı geldiğinde arkadaki üçlü nasıl dizilirse dizilsin zaten biz sarıyı görmüş oluruz. E, sarıyı buraya koyduk. Kalan üç rengi buraya sıralıyoruz. O da bize üç faktöriyel yani altı farklı durum verecektir. Bu altı durumda da sarı en önde olduğu için biz yine sarıyı görmüş oluruz. Arkamız bizi ilgilendirmez. Toplam yirmi dört durum vardı. Bunlardan iki buradan, altı buradan, sekiz tanesinde biz sarıyı görebildik. O zaman aradığımız olasılık sekiz bölü yirmi dörtten bir bölü üç olarak bulunmuş olacaktır arkadaşlar. Doğru cevabın A şıkkı gelmesi gerekir.